Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kısa bir yine bir duyuru videosu geliyor. O program değişti. Hani pazartesi, salı, çarşamba Modern Combat, diğer günler BO3 falan demiştim ya. Artık karışık arkadaşlar. Yani karışık olacak. Bugün ya Çakman ya da BO3 gelebilir ya da başka bir şey. Bu kadar da like atmaya gerek yok bunun için. Abone olun. <laughs> Bu kadar. NBA 2K14 gelecek arkadaşlar. Onu seri yapacağım. Kariyer. Ondan sonra Soccer Hero gelecek. O da kariyer olacak. Creator Ops'u belki. FIFA'yı çekmeyeceğim. Başka FIFA'yı kötü oynuyorum. Çekmeyeceğim. Öyle arkadaşlar. Biraz sonra video gelecek. Abone olmayı, like atmayı isterseniz atın, isterseniz atmayın. Sadece küçük bir duyuru. Görüşmek üzere. Biraz sonra video gelecek. Bye.